Sultanım,
Yaklaş Hürrem. Seni dinliyorum. Nedir bu mühim mesele? Yine Mahidevran'ı şikayet edeceksin.
onunla alakalı değil sultanım. Ben başka bir şey demeye geldim. Fakat bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Uzatma Hürrem. Nedir mevzu?
İbrahim Paşa,
Ne olmuş İbrahim Paşa'ya?
kendileriyle alakalı öyle bir şey.
Sultanım,
İbrahim? Bir şey mi oldu?
Valide Sultanımız Hakk'ın rahmetine kavuştular.
Dünya bağında vefa kokusu olmadığı için vücudunda yaraların yer yer açan gül olduğunu kabul et. Ey gönül! Bu dünya evinin manzarasını gördüğünü kabul et. Tutalım, Feridun olup dünyayı baştan başa gezdin. Rüstem olup alemde bu dünyanın pençesini vurduğunu kabul et. Bugün yücelik meydanında istediğin gibi oklar atıp devlet yayını çekmek için elinde kurduğunu kabul et. Dünya ülkesinde İskender ve Hızır olup ömür sürdüğünü kabul et. Kendinin dünya tahtının Süleyman olduğunu kabul et. Ancak sonunda taht, taç ve saltanat yok olur. Bu mülkün sonu yaprak dökümüdür. Zira ecel vakti ulaşır. Kabul et Süleyman. Dünya bir hayaldir. Soluduğun hava, bastığın toprak, içtiğin su, yandığın ateş hayaldir. Daim sanma. Sultan kere sultan olsan kâr etmez. Hakikatin ırmağında herkes üryandır.